Merhaba. Şimdi öncelikle kendi kendime konuşma konusunda kendimi geliştirmeye çalışırken ve de boş vakit bulunca böyle araçta beklerken kısa bir video çekeyim istedim. Çünkü ben internette Arabistan'la ilgili çok fazla videolar görüyorum böyle. İşte şöyleyse git Arabistan'a. Arabistan'da kadınlara değer verilmiyor. Arabistan'da işte kadınlar 3. sınıf vatandaş. Bir de hatta böyle karşılaştırmalar oluyor. İşte Türklerde geçmişte böyleydi, Araplarda geçmişte böyle. İşte siz neden Arap kültürünü alıyorsunuz? Aslında bizde Türklerde kadına çok değer veriliyor. Yani öncelikle hani kendimizi yüceltmek için başkalarını yermeye çalışmamız kadar basit bir şey yok. Ki bunu böyle çok üst seviye insanlarda da görüyorum. Çok aşağılık insanlarda da görüyorum yani. Yani üst seviye sandığım, gözümde bunları görünce çok küçülen insanlardan bahsediyorum aslında. Ve bir de bunlar tamamen yanlış. Hani doğru olsa bile, şimdi burada herhangi farklı bir kültür örnek vermek istemiyorum ama çok böyle gerçekten kadına kıymet vermeyen kültürler tabii ki var. Yani doğru olsa bile onlarla bile bu karşılaştırmayı yapmak gerçekten çok yanlış bir durum. Ama hele bir de Arap kültürünü burada tanıyan bir insan olarak bunun görülmesi bana o kadar komik geliyor ki, yani aslında burada kadınlara anlatıldığından çok daha farklı bir tanım gösteriliyor. Geçen gün Instagram'da işte bununla ilgili böyle işte Arabistan'da dini farklı liderler, işte hocaların falan filan onlara sorulan sorular var. İşte bir tanesi diyor ki mesela burada işte din lideri ne diyor, işte bizim işte eşim çok çalışma hayatında çok yoğun, eve pek yardımcı olmak istemiyor. Bu konuda ben onda bir talepten bulunabilir miyim, ne yapmalıyım falan gibi bir soru soruyor. Ve hocanın verdiği yanıt şu: senin kadına zaten hani yardımcı tutman lazım. Karının sana hizmet etmesi gibi bir sorumluluğu yok ama senin ona hizmetlerini karşılayacak bir yardımcı tutmak gibi bir sorumluluğun var diyor hocam. Yani çünkü dinimizde şimdi bu evin yükü adamdadır gibi algılanan bir şey var. Burada yine konu aileye geliyor. Çünkü yani benim Arabistan'da öğrendiğim, İslam'da bir kişi işte bir kadınla evlendiğinde dolayısıyla işte onun ailesinin evinden alması gibi bir durum olduğunda aynı sorumlulukların, yükümlülükleri erkeğe geçiyor. Ve burada da erkeğin sorumluluğu şeydir minimumda. Hani ailesi tarafından nasıl bir bakım, hizmet, ilgi, alaka görüyorsa, hangi standarttaysa eşi o standartı korumakla yükümlü. Yani burada tabii ki korunma, barınma vesaire, işte beslenme ihtiyaçlarından bahsediyoruz. Ama diyelim siz evinizde babanızın, hani bizde şey derler ya, babanın evinde şu var mıydı ki gibi. Hani yine bu varsa onun üzerine bir şey yapıyorsanız yine o standartı korumanız lazım. Şimdi aracı çekmem lazım. Bir video ile devam edeceğim. Evet, ben kaldığım yerden devam etmeye çalışıyorum. Umarım araba giderken video sesi çok kötü gelmez. Neden bahsediyorum? Yani burada bir insan işte bir Evlilik durumu olduğunda adama zaten kadının bu hani ailesi yanındayken koşulları neyse onu koruması gibi bir sorumluluk veriliyor. Yani bu da ve bunun beraberinde de buradaki zaten orta gelirli bir ailenin bile evde hizmetçisi var. Yani gerçekten hani belki %10'un 15'in hizmetçisi yoktur. Ama onun dışında zaten Arapların hani kendi evlerinde yardımcıları var. Evli insanların da karılarından öyle bir hizmet beklemesi gibi bir durum yok. Hatta ben bunu geçenlerde bir arkadaşa daha anlatmaya çalışıyordum. İşte Türkiye'de genelde nasıl diyeyim, eve misafir gelir. Sözde biz kadına çok kıymet veriyoruz ama eve gelen hani adamın, kocanın, eşin misafirini kadın ağırlar. İşte kahve, çay hizmeti ve böyle yerinde durmaz. Bu yani en modern ailede bile böyle ilerliyor genelde. Arabistan'da öyle bir durum yok. Yani eve bir hizmetli geldiğinde zaten eve bir misafir geldiğinde pardon zaten onlar hani kadının karşısına çıkma lütfünde değiller. Yani evet tamam tabii ki işte insanlar misafir evlerine gidiyor vesaire ama evde bir kadın varsa o evin kendi bölümündedir ve gelen misafir o istemediği sürece onun bulunduğu alana geçemez ki yani ne münasebet kalkıp onlara hizmet etsin. Burada hani bir kadının hizmet etmesi anca işine eder diyeyim. O bile isterse eder, öyle bir zorunluluk, bir beklenti yok. Hani kadından olan beklenti belki çocuğa bakmasıdır ama çocuğa bakması için de yine adamın bir yardımcı tutması lazım ki bunun olması için kadının çalışıyor olması da zorunlu değil. Yani bu benim burada şu ana kadar gördüğüm ve hatta hani kendi gördüğüm aileleri, kadınları, erkekleri, çiftleri falan geçtim. Hani benim işte sosyal medyada gördüğüm işte hocaların verilen sorulara yanıtlarda falan filan hep yine bunlar geçerli. Ve kadının hani çalışıp eve bakması gibi bir durum da yok. Yani kadın evet çalışabilir ama çalıştığında üzerinde yine de bir maddi sorumluluk gelmez. Yani kadınlar çalışıp çalıştığı onun olur. Ve hani adamdan işte kadına giden herhangi bir hediye varsa, kadının kazandığı herhangi bir şey varsa adamın bunu kullanma hakkı da yok. Yani kalkıp diyelim benim bir arabam var ya da eşim bana bir araba hediye etti. Adam gidip o arabayı kadından izin almadan kullanamaz. Yani dolayısıyla kadının mal varlığına yönelik de inanılmaz bir saygı ya da kadının babasından gelen bir miras varsa bunun tamamen kontrolü yine kadında oluyor. Yani adamın mala hakimiyeti, mala el koyması, malın kontrolünü olması, mirasa sahip çıkması gibi şeyler tamamen yalan. Yani bilip bilmeden konuşan insanlar diyeyim. Gerçekten hani ben Türkiye'de kadına verilen kıymet işte ya da Türk kültürünün özünde kadına verilen kıymet olarak detaylara girmek istemiyorum ama işte 32 yaşında biri olarak tamam yurt dışında çok yaşadım ama Türkiye'de de bulundum. Türkiye'de de birçok aile gördüm. Çok kadına saygı verilen ailede gördüm. Kendi ailem buna dahil. Ama yine de genel geçer olarak baktığımızda kadının duruşu yani bizim ülkemizde ve Arabistan'da ben burada çok daha fazla özgürlüğe sahip olduğunu, çok daha fazla kıymet gördüğünü ve haklara sahip olduğunu yani hem dinen hem hukuken vesaire görüyorum.
Bunlara detay olarak soracağınız soru varsa, işte kadın bunu yapabiliyor mu, şu şöyle mi, bu böyle mi, peki bu koşulda ne ya da buna böyle diyorlar, o nedir diye o konularda da daha detaylı verebilirim. Ben böyle en çok gördüğüm postlardan aklıma gelenleri çok hızlıca bahsetmek istedim. Ne kadar yalan ve saçma olduğunu söylemek istedim. Yani bu konuda konuşmaya ben saatlerce devam edebilirim ama kendi kendime saçmalamayayım. Videonun altına sorularınızı sorun. Hepsini tek tek cevaplayacağım.